Yalnız bak, İstanbul'a döndüğünde Selim'le olan arkadaşlığını...
Arkadaşlığını. En yakın arkadaşını beş para etmez bir kız için satan Selim Kutlusay'ın benden çekeceği var.
Bu ne böyle ya? Kalbin acıyor, midene yumruk atıyorlar falan. Sanki hiç derdim yokmuş gibi uğraş dur.
Seni çok seviyorum.
Bu Serra olayını Biricik nasıl karşıladı?
Tatlısı.
Tayfada para bol.
Kızım bizi zengin tayfasına güven olmaz diye büyüttüler.
Yani sosyete gülü her türlü avucumuzun içinde.
Bunları alacak parayı nereden buldun?
Gün gelecek, İhsan Kutlusay bile kurtaramayacak seni.
Nasıl da kendini dev aynasında görüyorsun.
Ne oldu sizin şu bebek işiniz?
Kuşkularında haklıymışsın. Hamilesin. İhsan da istiyor bu bebeği, değil mi?
Sol Yanım yeni bölümüyle Perşembe Star'da.